Merhaba, bu videoda Web iki nokta sıfır araçlarından biri olan Vyond'u inceleyeceğiz. Vyond, herhangi bir profesyonelliğe ihtiyaç duymadan sunulan çok sayıda şablonlarla birlikte animasyon, infografik, sunum ve pek çok öğretim içerikleri oluşturabileceğiniz bir Web iki nokta sıfır aracıdır. Vyond, ücretli bir Web iki nokta sıfır aracıdır. Bu yüzden deneme sürümü olan on dört günlük süreçten yararlanabilir ya da üyeliğinizi gerçekleştirerek Vyond'un ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Üyeyseniz Login butonuna tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Değilseniz Free Trial butonuna tıklayarak ister e-mailinizle, ofis hesabınızla ya da Gmail'iniz ile giriş yapabilirsiniz. Ben Gmail'imi kullanarak giriş yapıyorum. Burada telefon numaranız, işiniz gibi bilgileriniz istenmekte. Bu sayede karşımıza ilgilendiğimiz öğeleri çıkaracaktır. İlk olarak karşımıza gelen ekranda Find Inspiration ile burada bulunan hazır animasyonlardaki şablonları kullanarak yeni videolar oluşturabilirsiniz. Make a Character ile yeni karakterler oluşturarak animasyonlarınızda kullanabilirsiniz. Ve Make a Video ile animasyonunuzu hazırlamaya başlayabilirsiniz. Çağdaş, iş dostu, beyaz tahta animasyonu olmak üzere üç seçenek karşımıza çıkmaktadır. Burada konunuz ile ilgili olanı seçtikten sonra isterseniz konunuz ile uyuşmuyorsa tekrardan değiştirebilirsiniz. Projemizi açtığımıza göre isim vermek için sol üstte bulunan kutucuğa tıklayarak projenize isim verebilirsiniz. Upload ile bilgisayarınızdan ses kaydı, fotoğraflar, videolar gibi öğeler indirebilirsiniz. Karakterler ile kendiniz karakter oluşturmak isterseniz Create New Character butonuna tıklayarak oluşturabilir ya da Vyond'un hazırladığı karakterlerden yararlanabilirsiniz. Daha önceden hazırlamış olduğunuz bir karakter var ise Kütüphanem butonuna tıklayarak seçebilirsiniz.
Karakterimizin jest ve mimiklerini değiştirmek için üzerine tıklayarak sağ tarafa geliyoruz. Burada Action ile karakterimizin hareketlerini oluşturabilir, Expression ile karakterimizin mimikleri ile bakış açısını değiştirebilirsiniz. Diyalog ile karakterinize ses aktarabilir, yeni ses oluşturabilir ve Text to Speech ile bir metni yazarak karakterinize okutabilirsiniz. Enter Effects ile karakterinizin giriş efektini ayarlayabilirsiniz. Motion Path ile hareket yolunu ayarlayabilirsiniz. Exit Effects ile çıkış efektinizi ayarlayabilirsiniz. Aşağıdaki sahneler bölümüne geldiğimizde görsel ve sesli kayıt biçiminde ikiye ayrıldığını görmekteyiz. Görsel kayıta yeni bir sahne eklemek için artı işaretine tıklayıp yeni bir şablon seçerek devam edebilir, son sahneden devam edebilir ya da boş bir sayfayı seçerek devam edebilirsiniz. Ben son sahneden devam etmek istediğim için Continue Last Scene butonuna tıklıyorum. Yeni öğeler eklemek için sol üste geri dönelim. Prop ile pek çok temaya uygun öğelerden yararlanabilirsiniz. Chart ile daha çok sayısal verilerle ilgili öğelerden faydalanabilir. Text ile animasyonlarınıza efektli yazılar ekleyebilir. Audio ile ister buradaki kayıtlardan ister kendinizin yükleyebileceği ya da Add Audio ile kendinizin kaydedebileceği sesler ekleyebilirsiniz. Undo ve Redo ile önceki ve sonraki hareketlerinize değişiklikler yapabilir. Copy Paste ile seçtiğiniz öğeyi kopyalayabilir ve yapıştırabilirsiniz. Align ile seçtiğiniz öğeyi öne arkaya alabilir ve hizalayabilirsiniz.
Clear ile tüm sahnenizi temizleyebilirsiniz. Ve Delete ile seçtiğiniz öğeleri silebilirsiniz. Aynı şekilde yeni bir sahne eklemek için artı simgesine tıklayarak bu sefer yeni bir şablon istediğim için Choose Template seçeneğine tıklıyorum ve konu ile ilgili bir içerik arıyorum. Buradaki konu başlıkları ile istediğinizi daha hızlı bulabilirsiniz. Karakterimize bir giriş efekti eklemek istediğim için karakterin üzerine tıklayarak Enter Effects'e geliyorum ve buradan istediğim efekti seçiyorum. Arka planı ya da arka plan rengini değiştirmek isterseniz Background butonu ile değiştirebilirsiniz. Sahne geçişi yaratmak için Scene Transition butonuna tıklayarak oldukça çeşitli seçeneklerden yararlanabilirsiniz. Ve kamera ile bir sahne üzerinden kamera hareketini kullanarak geçişler sağlayabiliyorsunuz. Öncelikle kamerada gözükmesini istediğimiz bölümü ayarlıyoruz. Daha sonra tekrar kamera ekleyerek turuncudan sarıya olacak biçimde geçişimizi düzenliyoruz. Ve Preview ile sahne geçişinizi görüntüleyerek kontrol edebilirsiniz. Sahneleriniz için buradan ayarlama yapabilirsiniz.
Görsel ayarlamalar için üst kısmı, sesli ayarlamalar için alt kısmı kullanacağız. Sahnelerimizde oluşan öğeler, geçişler, duraksamalar gibi ayarları oka tıkladıktan sonra ayarlayacağınız sahneyi seçip buradan geçişlerinizi ayarlayabilirsiniz. Örneğin burada text ve text arka planınızın sürelerinde oynamalar yapabilirsiniz. Burada da objelerinizin geçiş hızlarını ve yerlerini ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sahnenize sağ tık yaptığınızda sahne ekleyebilir, kesebilir, kopyalayabilir ve silebilirsiniz. Ses ayarlarında ise aynı şekilde silebilir, kesebilir ve sesi ayırabilirsiniz. Örneğin burada bir diyalogumuz bulunmakta. Ben burada konuşurken müzik sesinin kısılmasını istiyorum. Bu yüzden müzik sesine sağ tık yaparak müziğimin kısılmasını istediğim yerleri split ile işaretliyorum. Daha sonra işaretlediğim kısımda sağ tık yaparak Settings'e tıklıyorum. Buradan işaretlediğim kısmın sesinde düzenlemeler yapabilirim. Sesin daha az gelmesini istediğim için sesi kısıyorum. Animasyonunuzu kaydetmek için Save butonuna tıklayabilirsiniz. Videonun başında bahsettiğim gibi on dört günlük deneme süresi bulunmakta. Fakat deneme sürecine her şey dahil olamamaktadır. İsterseniz hesabınızı aylık yıllık olarak yükselterek ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Bu sayede videolarınızı link ya da e-mail yoluyla paylaşabilecek ve indirebileceksiniz.
Uzaktan eğitimde sosyal var olma.